Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz Yusuf'cum?
Her zamanki gibi gezmeye devam ediyoruz ve bugün Bremen'deyiz kardeşim.
Evet arkadaşlar, Almanya'da Bremen'e geldik. Bremen'de çok aşırı tarihi yerler var. Tarihi yerleri bugün sizlerle birlikte keşfedeceğiz.
Şövalyeleri gösterir misin kardeşim?
Şövalyeler, hey şövalyeler.
Burası <laughs> hayvan bahçesi.
Evet, yalnız burada hayvanların olduğu bir bölüm varmış. Böyle para atıyormuşsun. Böyle hayvanların sesi çıkıyormuş. Bak onlar bile
Zaten burada hayvan çok ama
<laughs> ona ona bile para atmak gerekiyor. Evet, harika.
çok medeni bir yer kardeşim.
Harika kiliseler. Yusuf'un ibadet saati. Ye Tanrım, kutsa bunu.
O Mamelius İbratorino.
Ameno. Itemo, itemo, ameno.
Kardeşim buranın tren sistemini göstereyim.
Evet arkadaşlar. Burada tren sistemi şu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Yani rahatlıkla tren altına rahatlıkla kalabilirsiniz.
Görüyorsun. Tren çağırıyorum. Gel buraya. Gel aslanım.
<laughs> İntihar mı etmek istiyorsunuz? Bremen'e gelin.
Hemen hop atlayabilirsin.
Bremen'in Bahnhof'unda <laughs> aynen hemen öle, hemen ölebilirsiniz.
Genelde atlamayın.
Yani ölmek istiyorsanız bak geliyor iki gözümün çiçeği. Biraz kenara çıkıp vallahi bizi de ezebilir. Bak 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 bak. Hop, hokus pokus. Hokus. Hokus.